Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 8. sınıf konuları içerisinde yer alan konulardan doğrusal denklemlerin yorumu ile ilgili soru çözümü yapacağız. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz, pul koleksiyonu yapan Ahmet'in sahip olduğu pul sayısı Y ile geçen ay X arasındaki doğrusal ilişkinin denklemi bu şekilde verilmiş arkadaşlar. Olduğuna göre diyor kaç ay sonra pul sayısı 47 olur diyor. Şimdi burada dikkat edin arkadaşlar. Pul sayısına ne demişti? Pul sayısına Y demişti. Ve Y'nin 47 olmasını istiyor. Denklemimizi ona göre yazarsak eğer 2x eksi Y gördüğüm yere 47 yazarım. Artı 25 eşittir 0. Şimdi buradan 47 ile 25 sadeleşir. Niye? Eksi birisi eksi birisi artı. 47 borcum var. 25 param var. Geriye ne kalır arkadaşlar? 22 eksi 22 kalır. Buradan eksi 22'yi karşıya gönderirsem artı 22 yapar. 2x olduğu için 22'yi 2'ye bölersem eğer x eşittir 11 yapar. Geçen süre yani 11 ay sonra, şimdi bize diyor ki pul sayısı işte kaç ay sonra pul sayısı 47 olur? 11 ay sonra pul sayısı 47 olur. İkinci sorumuz, yukarıdaki tablo taksiye binen bir müşterinin gideceği yol ile ödeyeceği ücret arasındaki doğrusal ilişkiyi göstermektedir. Buna göre 25 kilometre yol giden müşteri taksiciye kaç TL öder demiş. Şimdi arkadaşlar burada mesela önce arasındaki ilişkiyi belirlememiz gerekiyor. Şimdi yol ve para desek, yani ücret desek, 1 kilometre gidince 10 ödüyormuş. 2 kilometre gidince şimdi 10, ben 12 kilometre olunca 14 ödüyormuş. Dikkat ederseniz arada bir 4 artış var. Şimdi şunu ilk başta da bunu şöyle diyebilirim. 6 artı 4 çarpı 1. Bunu niye dediğimi daha sonra anlayacaksınız. Burası da ne yapar? 6 artı 4 çarpı 2. Bak 2 kere 4 8, 6 daha 14. Mesela üçüncüsünde 18 demiş. Bunu nasıl yazabilirim? 6 artı 4 çarpı 3. 4 kere 3 12, 6 daha 18 yapar. Demek ki şu 6 açılış ücretiymiş. Her kilometre içinde 4 TL ödüyormuş diyebiliriz. Şimdi bize diyor ki 25 kilometre yol giderse burada şurada gördüğümüz sayıların yerine 25 yazacağım. Yani 6 artı 4 çarpı 25. Her kilometrede 4 lira ödüyorsam 25 çarpı 4 yani 100 lira öderim. 6 da açılış ücretidir. Burada mesela açılış ücretinden bahsetmemiş. 106 lira para öderiz.
Evet. Üçüncü sorumuz. Kumbarasında 120 TL olan Ali kumbarasına her gün 6 TL atıyor. Şimdi bunu şöyle yazabilirim. Kumbarasında biriken paraya Y desek arkadaşlar. 120 lira parası var. Her gün 6 lira atıyor. Geçen süreye de X diyelim. Ne olacak burası? 6x olacak. Bir günde ne yapar? 6 lira atar. 2 günde 12 lira atar. O şekilde. 19 gün diyor. O zaman burada x gördüğüm yere ne yazacağım? 19 yazacağım. Başlangıçta 120 lira parasını da unutmayalım arkadaşlar. 6 kere 9 54. Elde var 5. 6 kere 1 6. 5 daha 11. 114. 120 de burada var arkadaşlar. Ne yapar? 234 lira parası olur diyoruz. Evet. Dördüncü soru. Dolu bir su deposunun musluğundan açıldıktan sonra geçen süre x, depoda kalan su miktarı y arasında y eşittir 240 eksi 20x doğrusal ilişkisi vardır. Şimdi arkadaşlar burada süreye x demiş. Buna göre diyor açıldıktan 9 dakika sonra, burada da dakika olarak verilmiş. Şimdi bu ne demektir? Yani x gördüğün yere 9 yaz diyor. O zaman kaç litre su kalır demiş. Y eşittir 240 eksi 20 çarpı 9. Hatta bu soruda şöyle de düşünebilirsiniz. Depoda 240 litre su varmış ve dakikada 20 litre su akıtıyormuş gibi düşünebilirsiniz. 240 eksi 2 kere 9 18 ne yapar? 180 yapar. 180'ni çıkarırsam eğer ben buradan kaç kalır arkadaşlar? 60 kalır. 60 litre su kalır diyebiliriz. Beşinci soru. Aşağıdaki grafik yanan bir mumun boyu ile geçen zamanı göstermektedir. Buna göre 15 dakika sonra mumun boyu kaç santimetre olur? Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Mumun boyuna Y diyelim. Zaten burada mumun boyu Y ile gösterilmiş. İlk başlangıç boyu 20 ve her 5 dakikada ne kadar azalıyor? 4 azalıyor. Şimdi 5 dakikada 4 azalıyor. Bize diyor ki 15 dakika sonra. Şimdi 5'te 4 azalırsa 2 tane 5'te kaç azalır? 8 azalır. 3 tane 5'te kaç azalır? 12 azalır. Bakın burada bir oran var. Ona dikkat edin. Bir tanesinde 4 azalıyor. 2 tanesinde ne yapar? 4, 8 azalır. 3 tanesinde, niye 3 tane düşündüm? 15 dakika olduğu için. 3 tanesinde ise kaç azalır? 12 azalır. O zaman mumun boyu ne olur arkadaşlar? 20'den 12'yi çıkartırsam 8 santimetre olur diyebilirim. Bu şekilde yapıyoruz.
Evet, diğer sorumuz. Evet, aşağıdaki grafik bir aracın gidilen yol ile tüketilen benzin miktarını göstermektedir. Buna göre 90 litre benzin tüketildiğinde kaç kilometre yol gidilmiş olur? Şimdi arkadaşlar, ne var? 10 litrede 70 kilometre gidiyor. Burada diyor ki 90 litrede. Yani burası 90 olduğu zaman burası kaç olur? Doğrusal ilişki burada ne vardır? Doğru orantı vardır arkadaşlar. Yani burası 9 katına çıkmış. Bakın 9 kat artmış. Burasını da 9 kat artırabilirim. 70'i 9 ile çarparsam 7 kere 9 63, bir de 0 eklersem 630 kilometre yol gitmiş olur diyebiliriz. Evet. 7. soru. Aşağıdaki grafikte bir bambu ağacının boyunun aylara göre uzama miktarı verilmiştir diyor. Şöyle birazcık küçültelim. Şimdi burası boyu. Evet, boyu, burası da süre. Yani şöyle düşünebiliriz. Bir ayda ne yapmış? 50'den 70'e çıkmış, 20 uzamış. Buna göre soruları cevaplamamız isteniyor. Cevaplayalım. Bambu ağacının ilk boyu kaç santimetredir? Bakın burada ilk boyu kaç santimetre arkadaşlar? 50 santimetre. Bambu ağacının aylık uzama miktarı kaç santimetredir? Bakın 50 iken 70, 70 iken 90, 90 iken 110. Her ay kaç santimetre uzuyor? 20 santimetre uzuyor. Doğrusal denklemi yazınız demiş. Şimdi uzama miktarı yani boyu y. İlk başlangıçta 50 var arkadaşlar ve her ay ne yapıyor? 20 santimetre uzuyor. 20 çarpı x diyorum. Bir ayda 20 uzar, 2 ayda 40 uzar. Denklemimiz bu şekilde. Yani C'nin cevabı bu. 10. ay sonunda bambu ağacının boyu kaç santimetre olur? Arkadaşlar buraya ne yazmam gerekiyor? 10 yazmam gerekiyor. 20 çarpı 10 200. 50 daha ne yapar? 250 yapar. Şimdi E şıkkında da diyor ki ağacın boyunun 250 santimetre olması için kaç ay geçmesi gerekir? Yani burada aslında biz D şıkkında çözdük ama eğer hani D şıkkı olmasaydı bu soruyu nasıl çözerdik? Normal denklemi yazarsınız arkadaşlar. Yani doğrusal ilişkiyi yazarsınız. Şimdi bana diyor ki boyu 250. Yani bu sefer y yerine 250 olacak. 50'yi bu tarafa atarsam 250'den 50 çıkarsa ne kalır? 200 kalır. 200'ü 20'ye bölersem nedir? 10 ay, yani kaç ay geçmesi gerekiyor? 10 ay geçmesi gerekiyor. Biz zaten bunu D şıkkında çözmüştük. Bu şekilde yorum yapıyoruz.
Son sorumuz diyor ki içerisinde 19 litre su bulunan bir damacananın tabanı deliniyor ve saatte 2 litre su akıtıyor. Şimdi bunun hemen denklemini yazalım arkadaşlar. Şimdi su miktarına y diyelim. 19, bakın su miktarı y zaten. 19 litre su var ve diyor ki saatte 2 litre su akıtıyor. Yani 2x. Burada süreye göre değişecek. Doğrusal denklemini yazın demiş A şıkkında. Doğrusal denklemim budur. Y eşittir 19 eksi 2x arkadaşlar. 5 saat sonra damacanada kalan su miktarı diyor. Yani x yerine 5 yazacağız. Y eşittir 19 eksi 2 kere 5 10 yapar. Ne olur? 9 litre su kalır. Damacanadaki suyun tamamının boşalması için gerekli süreyi bulunuz. Şimdi bunu şey de yapabilirsiniz. Mesela her saat 2 litre gidiyorsa 19 2'ye bölerek bulabilirsiniz. Veya denklemden yapmak istiyorsanız şöyle yapacaksınız. Şimdi damacanadaki suyun tamamen bitmesi demek buranın 0 olması demektir. 19 eksi 2x. 2x'i bu tarafa atarsam 2x eşittir 19. 19'u 2'ye bölersem arkadaşlar ne yapar? 19 2'ye bölersem 18 olsa 9 yapar. Oradaki bir de buçuk yapar. 9,5 saat gereklidir diyebiliriz. Bu şekilde çözüyoruz arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 8. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan doğrusal denklem grafiklerinde yorumla ilgili birkaç tane sorumuz vardı. Onu çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.